Herkese selam arkadaşlar. Ben Bio. Zula videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu Zula videomuzda bugün itibariyle yeni sezon geldi. Yeni sezonumuzu geçen <laughs> sezonda da geldiği gibi bilmiyorum artık. Aynı sezon geliyor. Sokak sezonu geldi arkadaşlar. Sokak sezonunda bilmiyorum neler var yine. Ee, bakacağız. Geçen sene bu sezon gelmişti. Ben bunu hatırlıyorum, almıştım. Yo, ben almadım sana, hediye gelmişti. Ben gerçi fazla Zula pas almıyorum. Ee, bugün alacağız, bakalım neler yapacağız, neler yapacağız. Fulllemeye düşünüyorum. Yine yani festival desem mesem veriyor. İnşallah güzel desenler falan çıkar. Bir bakalım hadi, ücretsiz başla diyoruz. Devam et diyoruz. İnşallah güzel şeyler koymuşlardır bu için. Yani materyal var. Olmazsa olmazımız abim. İnşallah güzel desteler falan vardır. A üç karnaval desen. Semt kasası. Bu ne? Premium destesi. Bayağı iyi arkadaşlar. yirmi X P, bin X P. Treasure koleksiyon bak. Treasure koleksiyon iyi. Koleksiyon falan vermesi güzel oldu. on bir ay koleksiyon. Çünkü önceki sezonda koleksiyon bile vermiyordu. Normal sadece garantili deste ve hiçbir şey çıkmıyor içinde. beş günlük A V P. yüz tane bundan veriyor ve en sonunda Ark koleksiyon veriyor. Bilemiyorum. Sizin nasıl bir şeyiniz var? Nasıl beğendiniz mi? Yorum olarak yazın arkadaşlar. Zaten e, dört haftası var. Ben tahminimce e, Ağustos'un başında falan yenilenir diye düşünüyorum. Ya da Temmuz'un sonuna doğru. Biraz bakalım, şimdi bir alalım. Böyle hangisini alıyoruz, bunu alacağız. Aldık. Çünkü kasamız falan var. Yıldız açacağız. Yıldızlar falan açacağız. Çünkü üçer tane bereket kasası var. Bu arada arkadaşlar her gün canlı yayın açmaya çalışıyorum. Yayına gelmiyorsunuz. Hani yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Yayına bir e, videoya bir like atarsanız, yayından açtım. Videoya bir like atarsanız yüz seviye kadar tamamladım mı bana yeterli. yüz seviye yaparsam bana yeterli aga. bin oha. beş yıldız. yirmi yıldız. sekiz yıldız. Yıldız. Ver bayağı. Bana, bana durmadan yıldız ver. Yıldız istiyorum. Bana durmadan yıldız ver. Ka-, kaç oldu? otuz üç seviye kadar geldik. Bayağı iyi. Başka sunucu açacağım. Çünkü o sunucu biraz bereketsiz geldi. Gerçi kasanın ismi bereket de bana sınırsız sınırsız vermedi. Neden sınırsız vermiyorsun kasacım? Güzel kasa. Bereketli kasa. Üzerine efsane bereket yani. Bereket vermesi lazımken bereketsiz oldu bu kasaya. yirmi yıldız. Siz bunu yüz yıldız yapınca bırakacağım. yüz yıldız olana kadar bırakacağım. yüz yıldıza bütün hediyeleri alacağım. Bütün full full yapacağım.
Çünkü şundan o otuz bin lige alsam bile fullleyemiyorum. Yine yine para verip alacağım. En mantıklısı kasa açıp e, yıldız çıkarmak arkadaşlar. on seviye. on sekiz yıldız. Oğlum sınırsız hiç vermedi be. Abim hiç insan bir sınırsız verir be. Biz açıyoruz, sınırsız çıkmıyor. Hatta çıkan yazılardan millet sınırsız çıkarıyor. Hep görüyorum zaten, hep sınırsız. Hep bir milyon on milyon bile vermez. Ne bir milyonu? on milyonu bırak bir milyon bile vermez. bir milyonu bırak on milyon bile vermez. bir materyal oha. Yıllar sonra bir materyal çıktı. Bir materyal. Nerede ilk? yirmi yıldız oha. yirmi bin Z P. Muhteşem. on bin Z P muhteşemsin. yüz elli altı materyal. üç yüz elli altı nereden çıktı lan? yüz elli materyal. on beş yıldız. Oha lan. Kaç oldu? altıya kadar getirdik. Muhteşemsin. yüz elli beş tane açtık bu arada. yüz kasadan yirmi bin Z P. on bin Z P. on bin. elli yıldız. Acaba iki yüze kadar dayanır mı ya? iki yüz kasaya kadar. on yıldız. En düşük sana on yıldız veriyor. on sekiz yıldız. elli bin zula parası. Hadi bir sınırsız ver lan. Bir sınırsız ver. Yazmışsınız abi. Herkes çıkarıyor. Bu ne biçim? on bin yıldız. Haydi. yirmi bin yıldız. E yirmi bin Z P yıldız nereden çıktı lan? Artık yıldız göre göre var ya, Z P'yi X P yıldız görmeye başladık. Artık o kadar körleştik. yüz elli materyal. on bin Z P. yüz bin Z P. İlk defa yüz bin Z P gördük. yirmi beş bin X P. yirmi bin X P. bin X P. Ne var bakalım. Tarihin bir arka sokak kasası. Arka sokak kasası mı? Oğlum arka sokak kasası derken aklıma başka bir şey geliyor. Arka sokaklar geliyor.
Bambaşka bir şehir.
Aklınıza gelse yorum olarak. Kaç ya, burada bir şey vermiyor zaten. Yıldıza kadar getirdik, bakalım ne var. Ark koleksiyonu aç alacağım. Bunu videoda açacağım ben. Tam başka bir şey yok. Bir haber var. Benleri almayacağım. Buraya kadar getirdik aga. İlkbahar sezonu <laughs> yazıyordu ama full materyaldi. Bari materyal sezonu yazsaydın. Süper olmaz mıydı? Ben o jetonları alacağım lan. O jetonda bir dakika. Jetonları alacağım.
Süpersin. otuz beş. Bütün jetonları alacağım lan. Jetonları alacağım. Bütün jetonları aldım lan. Başka jeton, başka jeton, başka jeton. Oo, bir de kral desteği. Severiz. Bir de bu var. Başka jeton yok herhalde. Jetonların suyunu çık. Bir de bundan aldım arkası. beş tane vereyim. Bir açalım bir arkadaşlar. Bir açalım. Hadi ver bir sınırsız. Hadi ver bir on yıldız. Ark koleksiyon destesi. M dörde çıktı. Güzel sanki. Ark bu kuantum ne de geçiyor. Kral desteği açalım. Ver lan bir tane sınırsız. Ver bir kuantum. on bir yok. on bir ay desen kar doksan sekiz. Ver lan Gotiga. Ben kar doksan sekiz çok seviyorum. Başka sunucu açalım. Hep aynı sunucuda açmaktan vallahi yoruldum. Vallahi yoruldum. Ver oradan buradan bir avuga. Tam tersi çıktı. Oğlum meta oldu diye silah hep bana karşıma çıkmak zorunda mısın? Hep benim karşıma çıkmak zorunda mısın ya? Sonra şuraya. Bak yine M dört altmış sekiz çıktı. Bu M dört dizmişler lan buraya. Yazaydınız bari M dört garantili deste diye. Allah'tan bu da A U G'ı çözecek. Şimdi M dört çıkarsa şaşmam. Hayret çıkmadı. Böyle bir şey çıkmadı. Evet, garantili deste üç elit bayağı iyi. Groza, o A U K üç Fenerbahçe. Fenerbahçe olmadım ama desenler güzel. M P T yetmiş altıya çıktı. Ananı on numara lan. Beklenti güzel ha bayağı. M P T yetmiş altı Arc Reflex. Ona çıksa var ya uf. Hadi lan bundan bir şey ver la. Çöp çıktı. O şeyi merak ettim ya. M P T yetmiş altı. Altı. Daha iyi. Bak bu daha güzel gitti. Groza nerede? Bir de Groza vardı. Eklenti. O Ranger. Bayağı iyi uydu. Bir de bu var. Mamma Mia. Ver bir sınırsız. Evet şu an. Bunlar nasıl sınırsız çıkıyor? Ver bir sınırsız. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun sonuna daha geldik. yüz dört seviyeye kadar geldik. Umarım videomu beğenmişsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.